Evet, bugün ikinci bölüm. Ee, Beş yıldızlı ev değil mi?
Evet. Evet, on ikinci sayfadan devam ediyoruz.
Tamam.
Hazırsanız başlıyorum. Babam yakında hayvanat bahçesine döneceğiz. Biz de geç kalmadan bir maymun alalım bari diyor. Annem papağan, ben köpek istiyorum. Papağanı kesinlikle karşı baba. Evde bir tane daha vır vır eden biri olursa düşer bayılırım şuraya diyor sık sık. Üç numaralı köpeğimiz Fındık, Fındık tam bir fındık kurdu. Beyaz dantelle süslü bir sepette geldi hanımefendi evine. Başındaki pembe kurdelesi, pembe hırkası, tüylerin arasından zar zor seçilen düğme gözleriyle mini mini bir hanım sanki. Bu da mı köpek dedi dedem görünce. Sahibi Lerzan Hanım çok sinirlendi. Ne demek istiyorsunuz? Bu kucağınızdaki toka takmış fareyi diyorum hanımefendiciğim. Lerzan Hanım kıpkırmızı oldu. Hiçbir şey söylemeden gitti. Sonraki günlerde fındığı yine hep kucakta gördük. Bazen boynuna tasma takıp dolaştırıyorlardı. Ama kışın sokağa çıkmıyordu zavallı. Soğuk havalara dayanıklı değilmiş. Bir kez gezmeye götürdüklerini gördüm. Üstünde örgü bir kazak vardı. Saçların çok uzadı kızım diyordu Lerzan Hanım. Gözlerinin üstüne gelen perçemleri eliyle tutup kuyruk yapıyor, şık bir tokayla tutturuyordu. İşte o zaman kapkara boncuk gözleri çıkıyordu ortaya. Fındığı sağa sola hızlıca bakınıp hev hev yaptıktan sonra mutlu mutlu yine Lerzan Hanım'ın mantosunun içine sokuyordu başını. Gülüyordu Lerzan Hanım şımarık diye. Yöneticimiz Kazım amca bu durumdan hiç hoşnut değildi. Ne zaman dedemi görse dert yanıyordu. Ok yaydan çıktı bir kere Alim Efendi. Onda var. Ben de olacak diye bütün daireler birer tane it aldı. Yakında bir toplantı yapıp bu durumu konuşacağız. Ama dur bakalım, nasıl olsa bak bakarlar, bakır, bırakırlar diyorum. Kazım amca inat kısa süre sonra bir canavar geldi dokuz numaraya. Aman Allah'ım, o ne köpek öyle, cinsi Rottweiler'miş, adı, ge, ad, adı da gece gece gibi kapkara bir şey. Önce apartmandakiler karşı çıktılar ama sahibi Can ağabey diretti. Madem herkes alıyor ben de getiririm dedi. Onu karşısından gördük mü kaçacak delik arıyorduk. Simsiyah tüylü, korkunç dişler olan dik kulaklı Kesik kısa kuyruklu bir köpek. Sahibi Can ağabey de her zaman siyah takım elbise ile gıcır gıcır öten parlak siyah ayakkabılarından giyiyor. Gece ile yan yana geldiklerinde filmlerde gördüğümüz çetelere benziyorlar. Can ağabey bizlerle fazla konuşmaz. Sadece başımızı okşayıp gülümser. Çok güç, güçlüdür. Omuzlarına, kollarına bakan sporla uğraştığını hemen anlar. Ne de olsa bir boksör, aynı zamanda da spor malzemeleri satan bir mağazada müdür.
Bak bastım.
Her sabah bir elinde spor çantası, diğer elinde geceyle apartmandan çıkar. Bir pazar sabahı babam ve dedemle yürüyüş yap- yapacaktık. Bizim Efecan da eline bir köpekle çıkıp gelmesin mi yanımıza? Havalı havalı bahçede dolanan köpeğin yüzüne takıldı. Gözüm ne kadar suratsızdı. Bakın tanıştırayım. Bu Cam Kambo dedi Efecan. Cinsi Bulldog. Böyle uslu gördüğüne bakmayın. Çok güçlüdür ha. Aslında dayımın köpeği ama bir süre bizde kalacak. Evlerinde ilaçlama yapılıyor da. Babam köpeğe bakıp güldü. Patron bu. Vallahi biz, vallahi bizim patron. Zam istediğimizde suratının aldığı şekil aynı böyle. Bir gün fotoğrafını çekip getireceğim. Derdin tasan ne evladım dedi dedem köpeğe gülerek. Kambo bir süre boş gözlerle dedemi süzdükten sonra Efecan'ı süre, sürükledi peşinden uzaklaştılar. Suratsız muratsız sonuçta köpekler iyi arkadaştı. Ben de istiyordum. Ne cins olursa olsun. Annemle babam bu konuda kesin kararlıydı. Apartmanda köpek bakma işini unut diyorlardı. Sonra da dedem benim ısırlar, ısrarlarıma dayanıp köyden bir köpekle geleceğine söz verdi. Söz değil mi dede, ne olursun. Oğlum ısrar etme, nasıl bakarız evde diyordu annem. Bir ay kalsın çocuk, hevesini alsın sonra götürürüm. Köye merak etmeyin dedi dedem. Dede nasıl bir şey, neye benziyor? Hiç ısrar etme. Söylemem, buradakilerin hiçbirine benzemez. Bu kadarını bil. Dedem o hafta sonu köye gitti. Dönüşünü sabırsızlıkla bekliyordum. Nasıl bir şey gelecekti acaba? Gece kadar güçlü, iri olamazdı herhalde. Fındık gibi küçük bir şey de olamazdı. Dedem onu köpekten bile saymıyordu. Tam bir hafta sonra okuldan geldiğimde kapıyı dedem açtı. Sevinçle boynuna atıldım. Nerede benim köpeğim diyecektim ki içeriden gelen boğuk bir hırlamayla irkildim.
Bu da neydi böyle? Köpek mi desem aslan mı? Yoksa masallardan çıkıp gelmiş bir kahraman mı? Yaman oturup Yaman otur oğlum dedi dedem başını okşayarak. Demek adı da Yaman'dı. Önce dedeme bir baktım. Sonra başını bana çevirdi. Merhaba der gibiydi. Yaman'a hoş geldin derken sesim bir tuhaf çıkıyordu şaşkınlıktan. Dedem her tüylerini tarar gibi sırtını okşuyor hem de anlatıyordu. Sivas Kangal bana kalırsa köpeklerin şahı aslan gibidir. Bütün sürüye bakar bu. Sürüye saldıran kurtların korkulu rüyasıdır. Kaç kurdu boğup atmıştır bir kenara. Ne, ka- ne kara kaşına dondurucu ayaz. Yaman'a vız gelir tırıs gider. Kapı çalındı. O sırada gelen babamdı. Tam içeri giriyordu ki kapıda Yaman karşıladı onu. Babam geri geri giderken dedem Yaman'ın tasmasından tuttu. Geç geç, hele bir kokunu alsın da bırakır. Merak etme, bir şey yapmaz. Babam beklemediği bu sürpriz karşısında şaşkındı. Kangal ha vay be. Dede bu bizim evde mi yaşayacak dedim. Tabii oğlum öyle istiyordun ya. Beraber yatarsınız odanda, merak etme sesi bile çıkmaz. Yandık dedem ciddiydi valla. Ben de bu aslanla ne yaparım odada bir başıma. Yok dede ben kimseyi istemem. Kardeş bile istemiyorum. Odam elden gider diye sen bunu al götür, ben köye gelirim görmeye. Hepsi, hepsi birlikte başladılar gülmeye. Meğer dedem Yaman'ın çiftliği olan arkadaş çiftliği olan bir arkadaşını hediye olarak getirmiş. Biz de birkaç gün kalıp oraya gidecekmiş. Bunu duyunca hiç içim rahatladı. Hadi o zaman dedim. Çıkıp Yaman'ı bir dolaştıralım. Zincirini ben tuttum. Onu ağırlığını, hafif çakıştırmalarını elimde hissetmek çok hoşuma gitti. Dedemle gerine, dedemle gerine, ger, dedemle ger, gerine gerine aslanımızı gezdirdik. Efecan balkonda dondurma yiyordum. Bizi görünce Yaman'a takılı kaldı. Ellerimi pençe gibi yayıp grav diye kükredim ona doğru. Şimdi kendi köpeği, köpeğiyle hava atsın da göreyim.
Öykü bittiğinde hemen Yaman'ı sorduk tabi. Çiftlikte rahatı iyiymiş. Mehmet de sık sık ziyaretine gidiyormuş. Bir gün hep birlikte gitmeyi önerdi. İkinci köy Emre'nin Emre'nin de. Emre okumaya başlamadan önce bu öykü benim küçüklüğümden bir anı, halen hatırlat, hatırlattıkça gülüyorum dedim. Arkadaşlar başlık böyle başlık var kuaförde diye şimdi onu okuyorum. Annem beni zorla bir yerlere götürmeye bayılır. Nereye gidiyoruz derim. Yürü, neyle neyle gidiyoruz? Yürü. Kim var orada? Yürü. Çocuklar olacak mı? Sen bir sen bir yürü. Ne çok soru sordun. Hep bir hep arkasından sürükler beni. Anneannem kızar, sürükleme çocuğu bırak evde diye ama annem bırakmaz. Beni de götürür. yedi sekiz yaşlarındayım. Bun, bunaltıcı bir yaz günü gittiğimiz yer kuaför salonu çıkmasın mı? İçeride bir dolu teyze, abla, şişman zayıf her yaştan kadın, kabarık saçlı, çarşaf gibi dümdüz saçlı, ellerin iki yanında penguen gibi çırpan, ayaklarını su dolu leğene batıran, saçları yıkanan, gülen konuşan, başlarını koca bir astronot başlarının içine sokmuş gazete okuyanlar, bir uğultu koşuşturma kurutma makinesinin sesi. Of! Hemen geri dönüp gitmek istedim. Annem hissetti tabii. Elime daha sıkı yapıştı. Ben girmem buraya, canım sıkılır dedim. Baktım ısrar ediyor. Annem gözlerini kocaman kocaman açıp bir yere dönüştü. Götüreceğiz, götüreceğiz oyun parkını hatırlatınca koşa koşa girdim içeri. Gidip gözüme kestirdim boş koltuğu kapayım derken kırmızı saçlı şişman teyzenin ayaklarını soktuğu su dolu leğenini azıcık deviriverdim. Neyse ki kimse bir şey demedi. Ne içersiniz küçük bey diye sordu saçları mor renkli bir abla. Cevabımı bile beklemeden kurabiye ve paşa çayı getirdiler. Elime, elime de bir dergi verdiler. Canım sıkılmasın diye. Oh, biraz rahatlamıştım. Hatta hoşuma bile gitmeye başlamıştı burası. Dergide gördüğüm kadınların gözleri turuncuya boyanmış, saçları külah gibi yapılmıştı. Bazılarının saçına altın gibi parlak tozlar serpilmişti. Bazılarının dudakları erik gibiydi, mosmor.
Uzaylı mı bunlar yoksa diye düşünürken baktım annem koltukların birine geçmiş oturmuş bile. Oh dedim, beni görmez beni görmez özgürüm. Cebimdeki sakızı çıkarıp attım ağzıma. Şöyle bir çevreme bakındım. Ne eğlenceli yermiş burası be. İyi ki gelmişim. Geriye doğru yaslanıp ayaklarımı da çektim yukarı. Annem nasıl olduysa fark etti hemen. İndir ayaklarını koltuktan, düzgün otur. Ağzındaki sakızı da çıkar dedi. Döner koltuğuna bana doğru çevirip of nasıl gördü? Arkası dönük diye düşünürken bir ağlama sesi geldi. Kısa kestin diye ağlıyordu. Annemin yanında oturan ablam. Kesmedim tatlım, moda, modası böyle. Hem sen dedin, sen dedin ki. Ben sana böyle mi dedim? Böyle mi dedim? Kökü sende güzelim. Oğlan çocuğu gibi oldum, ver saçımı geri. Annesi araya girdi. Vallahi güzel olmuş. Ay yalınım varsa varsa ne olayım. Vallahi çok güzel. Bir yandan da elini makas gibi yapmış çaktırt, çaktırtmadan berber abi devam et kes kes diye işaret ediyordu. Derken arkadaki şişman astronot teyze başladı öksürmeye. Eller, ellerini de yelpaze gibi sallayarak ay ay fenalaştım bu aletten, üstüme iyilik sağlık, al şunu al, sinir bastı dedi. Derste öğrenmiştik, sinir denilen şey aslında bir tür elektrik devresiymiş. Beynimizle vücudumuzun diğer kısımları arasında iletişimi sağlıyormuş. Annemi de basıyor arada sinir. Sanırım kısa devre yapıyor o zaman. Babamın sinirleri zıplıyor. Ablamınkiler ge- geriliyor. Benimkiler de alınmış gibiymiş. Annem öyle der hep. Annem öyle der hep. Yanındaki küçük tabur, taburede oturan abla kucağındaki pembe ve şişko ayağı sürekli bıçak gibi bir şey sürtüyor ve hırş hırş diye sesler çık- çık- çıkıyor. Benim baktığımı görünce törpü dedi. Törpülenen ayın sahibi kadın, törpülenen ayın sahibi kadın bizim komşu Ayla teyzeye benziyor. Meraklı seni diye gülümseyerek adımı, adımı, yaşımı, kaça gittiğimi, okulumu sordum.
Sonra yazlıkta bakkala giderken onu kovalayan köpeğin kuduz çıktığında çok üzüldü ile ilgili bir şeyler anlattı. Anlattı tö- törpücü ablaya.
Tamam. Şu anda on beş dakika oldu. Yarın devam edelim. Tamam mı? Üçüncü bölümü.
Tamam. Ben eğer ve bu videonun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.